Evet kızlar, sene sonu pikniğimiz yarın. Kimler neler yapacak ona göre hani karışmasın diye soruyorum buradan, lütfen yazalım. Ben karpuz alırım kızlar. Sağ ol ya, zahmet oldu. Siz dilimlemeyin ama zahmet etmeyin, birlikte dilimleriz. Manyak ya. Ben organik mısır patlattım kızlar. Hazır almadım, kendim patlattım. En farklı sensin. En farklı sensin, tamam anladık. Kısırla yaprak sarması benden kızlar. <laughs> Madem kimse bir şey yapmıyor bari ben bir şey yapayım. <laughs> Elinize sağlık şimdiden. Altın gününe çevirdi sanki çocuklar birbirine altın takacak. Vizyonsuzlar. Ben de cookie yaptım kızlar. İçinde damla çikolatası var, tereyağı, ceviz, fındık, tamamen organik. Bizim Pamir Efe'nin en sevdiği cookie bu. Görsünler biraz vizyon görsünler. Ben su böreği alırım. Kimse bana iş buyurmasın. Bir sürü işim var. Kimse bana iş buyurmasın. Kızlar içli köfteler de benden olsun o zaman. Sıra gecesi. Ha, sıra gecesi baya. Bir de halay çekeriz orada piknikte tam olur. Sıra gecesine çevirdiler yine ortalığı. Bir kilo da öğretmene koyarız. Bunlarla uğraşmaktan kadın 40 kiloya düştü. O zaman meyve suları da benden. Yalnız Seda Hanım, meyve sularını kendiniz yapıyorsunuz inşallah. Ev yapımı olmalı. Çünkü Bulut Aybars doğduğundan beri hiç paketli gıda yemedi yani. Tabii tabii organik. Kendim elimle sıktım narları. Dün geceden hazırladım zaten. Çocuklarla şimdi portakalı da ayrı sıkacağım. Hepinizinki organik de benimki değil sanki. Beni sorguluyor bak. Sanki öteki karpuzu kendi evinde yaptı.